Evet efendim, sekizde Sağlık programımızda bugünkü konuğumuz N L P uzmanı ve eğitmeni Serap Yalçınkaya ile birlikteyiz. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, çok şükür sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, peki N L P eğitimlerinin ne gibi faydaları vardır? Bugün birazcık N L P konuşalım istiyorum tabii ki uzmanlık alanınız bu olduğu için.
Hı hı. Evet.
Ee, bu eğitimlerin ne gibi faydaları var ve nasıl bir farkındalık sağlar?
Hı hı. Eee, N L P eğitimleri öncelikle hayata olan bakış açımızı değiştirmeyi sağlar. İlk baştaki amacımız bu. Eee, gelen e, kursiyerlerimize, e, danışanlarımıza yapmak istediğimiz şey bu. Öncelikle problemlerinin farkına varmasını sağlamak, e, e, hayata karşı bakış açılarını değiştirmek, daha sonra da onların problemlerini analiz etmek ve, e, problemlerine çözüm yolu sunmak ve problemlerini çözmek. Aslında N L P'nin temel, e, faydalarından ilki, e, bakış açılarını değiştirmek, ikincisi de problemlerinin farkına varıp onların çözülmesini sağlamak. Oldukça etkili teknik ve uygulamalarla, e, problemlerinin çözümünü sağlıyoruz.
Evet.
Çok, oldukça faydalı tekniklerimiz var yani.
Evet. Peki hangi psikolojik sorunlara, e, çözüm bulabiliyoruz N L P ile?
Hı hı. E, N L P ile öncelikle, e, depresyon, panik atak, özgüven eksikliği, sosyal fobi gibi, e, problemlerin üstesinden gelmemizi sağlıyor N L P. E, öte yandan sürekli yaşadığımız kısır döngüler, e, oluşturmuş olduğumuz zihnimizdeki kök inançlar, e, affedememe problemleri, e, böyle sürekli aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamak, ilişkilerimizde yaşadığımız problemler, parayla, kariyerle, maddi anlamda yaşadığımız problemler gibi birçok sorunun çözümünde, e, bize fayda ve farkındalık sağlıyor. E, yani şöyle söyleyeyim size, psikiyatrik problemlerin dışındaki yaşadığımız tüm zihinsel problemlerin çözümünü bize sağlayabiliyor. Böyle bir güçlü tarafı var.
Peki herhangi bir yan etkisi var mıdır N L P'nin?
E, herhangi bir yan etkisi yok. E, şöyle söyleyeyim size, zaten bizim bilinçaltımız kendi kendini programlama yeteneğine sahip. Ama günümüzde onu, bunu insanlar maalesef negatif şekilde yapıyor. Kontrol altında olmadığı için zihinleri negatif gerçekleştiriyor. Bizim amacımız bunu pozitife çevirmek. Bunun için de N L P tekniklerini rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hiçbir yan etkisi olmuyor.
Peki şimdi bilinçaltı temizliği var tabii. Hani yıllardır biz bunu duyuyoruz. Ee, birçok teknikte aslında bu var.
Hı hı.
E, bilinçaltı temizlenince anlar tamamen silinebilir mi?
Hı hı.
E, hafızaya bir etkisi var mıdır? Biraz bunları konuşalım.
Evet. E, bilinçaltımız temizlendiği zaman hafızamız kesinlikle silinmiyor. İyi ki de silinmiyor çünkü sıfır yaşa geri dönmek durumunda kalabilirdik silinseydi. Bizim yaptığımız şey, e, anılarımıza bağlamış olduğumuz duyguların temizlenmesi. Yüklediğimiz anlamları temizliyoruz aslında. Yani, e, geçmişteki küçük ben bir şeyleri yanlış öğrendi. Bir şeyleri yanlış yapmayı öğrendi. Ebeveynlerimizden, çevreden yanlış öğrendik bir şeyleri. Amacımız bu yanlış öğrendiğimiz şeylerin ona, e, küçük bene yanlış olduğunu ifade edebilmek.
Yoksa hani geçmişe gidip kaderi değiştirmek, hafızayı tamamen silmek, öyle bir şey yok. Yani, e, burada tek amacımız duyguların temizlenmesi.
Peki bu N L P içerisinde ne gibi teknik ve uygulamaları uyguluyorsunuz? Biraz bundan bahsedelim mi?
Hı hı. Şimdi, e, N L P tekniklerinin içerisinde en çok kullandığımız yöntem imgeleme yöntemi. İmgeleme yoluyla, yani zihnimizin hayal gücünü kullanma yeteneğiyle zihnimizdeki olumsuz kayıtları rahatlıkla temizleyebiliyoruz ve zihnimizi pozitife programlayabiliyoruz. Bunun yanında modelleme dediğimiz bir, e, yöntemimiz var ve, e, strateji dediğimiz bir yöntem var. İkisini iç içe kullanabiliyoruz. Strateji dediğimiz yöntem de kişinin problemini analiz etmemizi sağlıyor. E, çok rahat bir şekilde kişinin problemini analiz edebiliyoruz. İşte ağız çabukluğu tekniğiyle stratejiyi birleştirerek kişinin problemini analiz etmek gerekiyor. Çünkü analiz çok önemli. E, kişi probleminin farkında olmayabiliyor, nereden kaynaklandığını bilemeyebiliyor. Mesela depresyon yaşıyor ama niçin depresyona girmiş kişi çok önemli. Kaynağını bulabilmek çok önemli işte. Parayla ilgili bir problem olabilir, ilişkilerinde problem yaşıyor olabilir. Bunların kaynağını bulabilmek, tespit edebilmek en önemli aşama. Bunun için de analiz yöntemlerini kullanıyoruz. Öte yandan problemlerin çözümünde imgeleme tekniklerini kullanıyoruz.
Peki bilinçaltı temizliğinin, eee, duyguları temizlemenin zorlukları var mıdır?
Tabii, e, zorlukları e, şöyle, en zor, yani en çok karşılaştığımız zorluk analiz yapmak. E, doğru analiz yapamadığımız zaman sonuca ulaşamıyoruz. Onun için analizi çok doğru bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Zaten analizi doğru yaptıysak böyle nokta atışı yaparak problemin çözümünü sağlayabiliyoruz kişinin üzerinde. Uygulamalar da tabii ki e, önemli, bir takım zorluklar olabilir ama analiz en, en çok e, zorlandığımız kısımlardan bir tanesi.
Evet, tabii hala pandemiyle mücadele ediyoruz ama bu mücadelemizin, e, esnasında bir taraftan da kayıplar veriyoruz.
Hı hı.
Ve, e, birinci derece yakınlarımız, e, arkadaşlarımızı, dostlarımızı kaybedebiliyoruz bu süreçte.
Evet. Hı hı.
Ve bunlar bizde bir travma oluşturuyor, hayatımızda bir, e, etki oluşturuyor aslında.
Hı hı.
Biraz o yüzden travmadan bahsetmek istiyorum ben.
Evet.
Travma nedir?
Hı hı. Şimdi, e, travma aslında zihnimizin bir noktada takılıp kalması anlamına geliyor. Yani bir olumsuz bir şey yaşıyoruz ve o noktada takılıp kalıyor zihin ve bir türlü onun için, içerisinden çıkamıyor ve sürekli hayatımızı sabote etmeye başlıyor bu sefer. Duygusal problemler yaşıyoruz, hastalıklara kadar gidiyor artık, e, ondan sonra ölüme kadar bizi götürebiliyor. Bunun temel sebebi e, oradaki noktada takılıp kalmış olmamız. Peki e, her yaşadığımız olumsuzluk bize travmaya sebep olur mu? Hayır. Her insan mesela yaşanan olumsuzluktan, e, diyelim ki bir kayıp yaşadığı zaman dediğiniz gibi herkes e, travmayı e, yaşıyor mu? Yani böyle içine kapanıp depresyona giriyor mu? Hayır, herkes yaşamıyor değil mi? Bazı insanlar e, işte onsuz yaşayamam, hayatımı idame ettiremem derken bazı insanlar E, Allah verdi, Allah aldı deyip, e, rahatça hayatını devam ettirebiliyor. Bir teslimiyeti yaşayabiliyor içerisinde. Bu da bizim bakış açımızla alakalı. Geçmişten dedik ya, kayıtlarımız, olumsuz kayıtlar bizim için çok önemli. Geçmişten öğrendiğimiz şeyler aslında bizim zihnimizi yönlendiren faktör. Her yaşadığımız her olumsuzluk bize travmaya sebep olmuyor.
Peki biraz kadına şiddete gelmek istiyorum aslında. E, kadınlar her toplumda, sadece bizim toplumumuzda değil, e, hep şiddete uğramıştır.
Evet. Maalesef.
E, kadına şiddetin bilinçaltındaki rolü nedir?
Hı hı.
Biraz bunlar üzerine konuşalım mı birlikte?
Hı hı. Evet, evet. Öncelikle kadına şiddet tabii ki, e, yanlış bir şey. Kesinlikle bunu, e, kabul edemeyiz. E, kabul edilecek bir durum değil. Ama bilinçaltı seviyeden bakacak olursak öncelikle bir çekim yasasını bilmemiz gerekiyor. Çekim yasasında şöyle bir şey var. Hani Yaradan bizi yaratırken, e, nurundan üfledi, değil mi? Nur ne demek? Işık demek. Işık da enerji demek. Enerjisi olan her şeyin bir frekansı var. Frekansı olan her şey çevresinde bir manyetik alan oluşturur ve bir çekim gücüne sahiptir, değil mi? Bu manyetizma, fizik kanunu, bunu biliyoruz. Bizim duygu ve düşüncelerimiz de bir enerji, bir frekansı var ve bizim çevremizde bir manyetik alan oluşturuyor. Ve bizim bir çekim gücüne sahip olmamızı sağlıyor. Ve biz duygu ve düşüncelerimize uygun kişi ve olayları hayatımıza çekiyoruz. Şimdi bu, bunu nereye bağlayacağız? Ee, ilişkilerimizde yaşadığımız problemlerin kökeni ya annemizle olan ilişkimize ya da anne babamızın ilişkisinden öğrendiğimiz olumsuz öğretilere bağlıdır. Peki, e, biz geçmişten getirdiğimiz olumsuz kayıtlarla zihnimizde frekansımızı oluşturduğumuza göre, bizim duygu ve düşüncelerimize uygun, e, kişi ve olayları hayatımıza çektiğimize göre demek ki geçmişte annemizin ve, e, ve babamızın ilişkisinden öğrendiğimiz şeyler, işte çevrede şiddetle alakalı özellikle küçük yaşlarda zihnimize kazınmış olan şeyler ne yapıyor? Bizim frekansımızı oluşturuyor. Ve biz o frekansımıza uygun kişi ve olayları hayatımıza çekiyoruz ve şiddeti hayatımıza çekmiş oluyoruz. Dikkatle incele, incelediğimiz zaman, analiz ettiğimiz zaman kadın, kadınlarda şiddet gören kadınlara baktığımız zaman geçmişte bununla ilgili mutlaka çok büyük, e, şiddet olaylarına ya şahit olmuştur, e, ya babası annesine şiddet uygulamıştır ya da çevresinde bununla ilgili bir problem yaşanmıştır mutlaka. Yani, e, kadına şiddetin temel sebebi bilinçaltımızdaki olumsuz kayıtlarımız. Bununla ilgili geçmişte yaşadığımız olumsuzluklar. Hani, e, kadın kendisi yapıyor demiyorum. Bakın dikkat, e, dikkatli, e, olmamız gerekiyor bu konuda. Bu bilinçaltımızın yaptığı bir şey. Olumsuz kayıtlarla alakalı bir durum bu yani.
Evet. Burada tabii bağımlılıklar da çok önemli bir konu aslında.
Hı hı.
Bu bağımlılıkların nedenleri nelerdir?
E, bağımlılıkların en temel sebebi duygusal boşluk. E, kişi duygusal boşluk yaşadığı zaman bu problemler ortaya çıkıyor. E, mesela şöyle bir örnek verelim. E, diyelim ki bir, e, işte isim vermeyeyim, hani, e, şey olmasın, yasağa girmesin. Kötü alışkanlık diyelim mesela.
Hı hı.
Kötü alışkanlığa sahip bir çocuğa baktığımız zaman Ne yapıyor? Ailenin içerisinde bir boşluk yaşıyor. İşte, e, takdir eksikliği, sevgi eksikliği gibi bir takım problemler ortaya çıkıyor. Ve ne oluyor? Çocuk başka bir yerde aramaya başlıyor bu sefer. İlgiyi, takdiri, sevgiyi başka bir yerde aramaya başlıyor. Ve arkadaş çevresinden, arkadaş çevresine tutunmaya çalışırken onlara benzeyerek, e, onlar gibi olmaya çalışarak içindeki o boşluğu doldurmaya çalışıyor. Duygusal boşluğu.
O boşluğu neyle doldurması lazım peki?
Bu boşluğu aslında
Kendisi bir takım aktivitelerle de doldurabilir, spor yapabilir, başka bir hedef belirleyip o hedef için çalışabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Değil mi?
E, şimdi, e, bunlar da tabii ki çözümdür ama biraz geçici çözümler oluyor. Hani şöyle düşünelim, e, çöplükle dolu bir odaya, e, oda spreyi sıkmak gibi oluyor bu söylediğiniz şeyler.
Hmm. Evet.
Burada aslında böyle, e, köklü bir temizlik yapmak gerekiyor. Önce çöpleri toplamak, sonra, e, gerekirse onları da yapabiliriz. E, yani burada yapmamız gereken bilinçaltında buna sebep olan faktörleri bulup onları temizlemek. Asıl kökten çözüm bu. Bunu yaptığınız zaman kökten çözüm edinmiş oluyorsunuz. Çocuklarda yapılması gereken şey tabii ki anne babanın şefkatini, sevgisini, ilgisini, takdirini çocuğun yaşamasını sağlamak. Yetişkinler için de, e, gücünü kendisinden al-, almasını sağlamak. Öncelikle o boşluğa sebep olan problemleri temizliyoruz. Ondan sonra gücünü kendisinden almasını sağlayan teknik ve uygulamalarla kişinin gücünü kendisinden almasını sağlıyoruz. E, hiçbir şeye gücümüzü bağlamamalıyız. Zaten özgüven probleminin temel sebebi de bu. Bir şeylere bağlanmaya çalışmak aslında.
Evet.
Bağımlılıkla özgüven de zaten birbiriyle ilintilidir.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Evet efendim. sekizde Sağlık programının bugünkü konuğu N L P uzmanı ve eğitmeni Serap Yalçınkaya ile birlikteydik. Kendisine verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. sekizde kalın, sağlıkla kalın efendim.